Merhaba çocuklar, meyveleri ve sebzeleri öğrenmeye hoş geldiniz. Bu videoda bazı meyve ve sebzeleri tanıyacağız, ardından muhteşem bir oyun oynayacağız.
D harfiyle başlayan dut, yaz aylarında ağaçta yetişen bir meyvedir. Beyaz ve kara dut olmak üzere iki çeşidi vardır.
E harfiyle başlayan elma ise yaz sonu ve sonbahar aylarında ağaçta yetişen bir meyvedir. Kırmızı elma, sarı elma ve yeşil elma.
E harfiyle başlayan enginar ise ilkbaharda yerde yetişen bir sebzedir.
E harfiyle başlayan erik ise yeşil erikler ilkbaharda, sarı ve mor erikler ise yaz aylarında ağaçta yetişen bir meyvedir.
F harfiyle başlayan fındık ise yaz aylarında bodur ağaçlarda yetişir. Fındık bir meyvedir ama kuru yemiş olarak da bilinir.
F harfiyle başlayan fıstık sonbahar aylarında yer altında yani toprağın altında yetişir. Fıstık bir meyvedir ve o da fındık gibi kuru yemiş olarak bilinir.
G harfiyle başlayan greyfurt kış aylarında ağaçta yetişir. Greyfurt bir meyvedir.
H harfiyle başlayan havuç ise sonbahar ve kış aylarında fıstık gibi yer altında yani toprağın altında yetişen bir sebzedir.
I harfiyle başlayan ıspanak ilkbahar ve sonbahar ayları arasında yerde yetişen bir sebzedir.
İ harfiyle başlayan incir, yaz ve sonbahar aylarında ağaçta yetişen bir meyvedir. Sarı ve mor renkte incirler vardır.
J harfiyle başlayan jalapeno biber yaz aylarında yerde yetişen acı bir sebzedir.
K harfiyle başlayan kabak ise yaz aylarında yerde yetişir. Kabak aslında bir meyvedir fakat mutfaklarda sebze olarak bilinir.
K harfiyle başlayan karnabahar sonbahar ve kış aylarında yerde yetişen bir sebzedir.
K harfiyle başlayan karpuz yaz aylarında yerde yetişen çok sulu bir meyvedir.
K harfiyle başlayan kavun da karpuz gibi yaz aylarında yerde yetişen bir meyvedir.
Hadi şimdi güzel bir oyun oynayalım. Oyunumuzun adı Bil Bakalım. Bil bakalım bir meyve olan dut hangisi?
Bravo çocuklar, tebrikler. Peki bir meyve olan eriği bana kim gösterecek? Doğru cevap, yine bildiniz. <laughs> Hem meyve hem de kuru yemiş olan fındık sizce hangisi? Hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Muhteşemsiniz çocuklar. Çocukların çok sevdiği sebze olan havuç hangisi? Bravo çocuklar, tebrikler. Muhteşem lezzetli olan bir meyve olan incir nerede? Tebrikler çocuklar, aferin size. Özellikle kızartmasını çok sevdiğimiz sebze olan karnabahar hangisi? Muhteşem, yine bildiniz, harikasınız. Şimdi ise bir sebze olan kabağı soruyorum size. Evet, kabak. Evet, tebrikler. Sonuncuyu soruyorum. Yaz aylarının vazgeçilmez meyvesi kavun hangisi? Tebrikler, sonuncu soruyu da bildiniz. Bugünlük benden bu kadar sevgili çocuklar. Abone olarak diğer videolarımızı izleyebilir ve eğlenceli vakitler geçirebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.